Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları dokuzuncu sınıf matematik kitabı soru çözümlerine hoş geldiniz. Bu videoda on nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğeniyoruz, yorum atıyoruz. Şimdiden teşekkürler. Tamam? Haydi. A sıfırdan küçük, B de sıfırdan büyükmüş. Diyor ki bu ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Gençler biz eşit arayacağız. Şimdi, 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 şimdi. Kare kökü götürür ama dışarıya mutlak değer diye çıkar. Onu çok iyi biliyorum. Küp, küpü götürdü, dışarıya aynen çıktı. Zaten bunun kendisi mutlak değer. Şimdi mutlak değerin içerisindeki eksiği bana yok edebilirsin. Evet. Arkadaşlar mutlak değerin içinde ya. Ben dedim ki şu eksiği mutlak değerin içerisinde sildim. Aynı şey arkadaşlar, bakın izleyin. Mutlak değer eksi beş ile mutlak değer beş aynı şey değil mi? E, eksi beşin eksisini silebilirim. Sorun yok ki. Ah, sildim. Şimdi B ne diyor? Ben sıfırdan büyüğüm diyor. Yani üzerine artı yazdık. A eksi B. E, A negatif, B pozitif. Ya da A küçük B büyük. Küçükten büyük çıkarsa şurası negatiftir. Tamam. Pozitifler mutlak değerin dışına aynen çıkar. Şurada eksi A. Ee, eksiyle çarpılacak üstündeki negatiften dolayı. E, önde de eksi var. Eksine eksinin çarpımı ne oldu? Artı oldu. Yani içindeki olduğu gibi yazıldı. Bak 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 bak. Artı A eksi A'yı artı B eksi B'yi götürdü. Geriye ne kaldı? Sıfır kaldı. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi kök iki artı bir A'yı vermiş, B'yi vermiş. Benden şu ifadenin sonucunu istiyor. A bölü B. Yani kök iki artı bir bölü kök iki eksi bir artı. Bir de B bölü A. Yani kök iki eksi bir bölü kök iki artı bir. Benden bunun sonucunu mu istiyorsun? Evet hocam. Şimdi eşlenikten çarpacaksınız. Şunu kök iki artı bir ile çarpalım. Şunu da kök iki eksi bir ile çarpalım. Çarpalım. Üst tarafta ne oluştu? Kök iki artı birin karesi. Bölü ikiden bir çıktı bir artı. Kök iki eksi bir ile kök iki eksi birin çarpımı da kök iki eksi birin karesi olmaz mı arkadaşlar? Bölü bir. Alttaki birden bir anlamı yok ki. Hadi açılım yapalım. Birincinin karesi iki. Birincinin ikincinin çarpımı iki katı. iki kök iki. İkincinin karesi de bir. Birincinin karesi iki. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı eksi iki kök iki. İkincinin karesi de bir. Şimdi götürenler var mı? <laughs> Şu şunu ne yaptı? Götürdü. iki, bir daha üç. iki, bir daha üç. Hepsini topladık. Sonuç altı. Varmış şıklarda. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi.
Diyor ki A ile B'yi toplayın. Buyurun arkadaşlar toplayalım. Kök iki kök ikiyi götürdü. Yani iki kök beş. Al sana iki kök beş bölü. Bir de diyor ki A ile B'yi çıkartın. Hemen çıkartayım. Hiç sorun değil. A, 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 A. Çıkartalım. Dur, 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 dur. Durun baştan yapayım. Hatta kırmızı kalemi alayım daha güzel olur. Aa, pardon kalemi alayım dedim, silgimi almışım. Aa, a. Çıkarma işlemi yaptım. Kök beş kök beşi götürdü. Şurası artı olur. Eksiyle çarpacaksınız ya. Yani iki kök iki. Tamam. iki ikiyi götürdü mü? Evet hocam. Şunu bir kök iki ile genişleteyim mi? Genişleteyim. Şu kök on bölü kök ile kök ikinin çarpımı da iki. Kök on bölü iki. Var mı şıklarda? Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar şunu bir kök üç parantezine alayım mı? Kök üç parantezinde kök iki artı bir. Bak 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 bak. E şu da kök iki artı birin kendisi zaten. Hatta önünde gözükmeyen birimiz var. Bölü. Altta da kök iki artı birimiz var. Bak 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 bak. Kök iki artı bir, kök iki artı bir parantezine alırsam şu gitti, şu gitti. Kök üç artı bir kaldı. Kök üç artı bir bölü kök iki artı bir. Bak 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 bak. Kök iki artı bir kök iki artı bir götürdü. Cevap ne çıktı arkadaşlar? Kök üç artı bir var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi büyük kökü yazalım. Şu altıyı da yazıyorum. Bölü. Şu yirmi yedi demek dokuz çarpı üçten dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök üç. Kök üç çıktı. iki kök üç. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Kök içinde yirmi yedi eksi kök içinde üç değil mi bu? Tamam. yirmi yedi demek dokuz çarpı üç. dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök üç eksi kök üç olur sana iki kök üç işte. Bakın iki kök üç. <laughs> Hadi ikiye böldüm, ikiye böldüm. Şurada bir üç kaldı. Yani üç bölü kök üç. Şimdi bana bunu bir kök üçten genişletir misiniz? Kökün içini. Büyük kökü yazdım. üç kök üç. Bölü kök üçten kök üçün çarpımı da üç. Hocam üç üçü götürdü. Yani en son kök içinde kök üç kaldı. İki tane üst üste kök varsa kökün dereceleri çarpılırdı ya. Yani dördüncü dereceden üç. Var mı? Var mı? Dördüncü dereceden üç. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam.
Şunu bir on altı parantezine alsam on altı da kökün dışına dört diye çıkar mı? Evet hocam. Burada bir a kaldı. Yanında da eksi birimiz kaldı. Şunu bir yirmi beş parantezinde yirmi beş dışarıya beş diye çıkar mı? Evet hocam. A eksi birimiz kaldı. Eşittir on sekize. dört, beş daha olur sana dokuz. Kök içinde a eksi bir eşittir on sekize. dokuza dokuza böldüm. Kök içinde a eksi bir iki mi kaldı? Karesini aldım. A eksi bir dört mü oldu? Evet. Ne, e, a eksi bir yani karesini aldıktan sonra eksi ikinin karesi dört ya. Eksi biri de karşıya attım. A ne oldu? A beş oldu. A istiyor. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi ben bu iki bin yirmiye x desem. Şu iki bin yirmi iki de x artı iki olmaz mı? Evet. O zaman kök içinde x artı iki çarpı x artı bir. Doğru mudur? Şunu bir fışt fışt yapsam. Yani x kare artı iki x artı bir kök içinde. Aa, şu ifade x artı birin karesi değil mi? Birincinin karesi x kare. Birincinin iki çarpı iki katı iki x. İkincinin karesi de bir işte. Bak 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 bak. Kare kökü ne yaptı? Götürdü hocam. Geriye ne kaldı? X artı bir. Sen neye x demiştin? Neye x demiştin? iki bin yirmiye x dememiş miydik? Aa, o zaman cevap ne oldu? iki bin yirmi bir var mı? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Ne diyorsun? C negatifmiş, A ve B de pozitifmiş. Diyor ki ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kare kökü götürdü ama bu dışarıya mutlak değer diye çıkar. Bak bak bak. Kare kökü götürdü dışarıya mutlak değer diye çıkar. Kare kökü götürdü dışarıya mutlak değer diye çıkar. E soru bitti. Hadi bakalım. Şimdi A eksi C. Arkadaşlar A büyük, C küçük. O zaman büyükten küçük çıkarsa pozitif. A artı B iki tane pozitifin toplamı tabii ki pozitif. C eksi B. C en küçük, B de büyük, küçükten büyük çıkarsa arkadaşlar şurası da negatif. Tamam. A. Hı. Pozitifler aynen dışarıya çıkar. A eksi C. Pozitifler dışarıya aynen çıkar. A artı B. Negatif. Önde de eksi var. Çarpınca pozitif, yani aynı şekilde yazılır. Gidenler var mı? Götürülenler var mı? Hocam eksi B artı B'yi eksi C artı C'yi götürdü. A, A daha cevap ne olur? iki A olur. Var mı şıklarda? Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir.
Olduğuna göre ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler biz buna da büyük B desem bir sıkıntı olur mu? Bana bunları çarpar mısınız? A çarpı B kök beş artı kök üçten kök beş eksi kök üçün çarpımı eşlenik. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yani beş eksi üç. Tabana gelelim yani paydaya gelelim. Kök üç eksi bir ile kök üç artı birin çarpımı da o da eşlenik. O da üç eksi birden yani kök üçün karesi üç, birin karesi bir, üçten bir çıktı. Yani üç eksi bir yazalım en azından görürsünüz. Yani A çarpı beştir. beşten üç çıktı iki, üçten bir çıktı iki, iki ikiyi götürdü. A çarpı B bir kaldı. Her tarafı A'ya bölün. B neye eşittir? bir bölü A'ya. Var mı bir bölü A? Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. X ve Y pozitif reel sayılarmış. X de Y'den büyükmüş. Tamam. Diyor ki çarpımları B, toplamları A olan iki sayı varsa bu kök x artı kök y, eksi ise de kök x eksi kök y. Süper. Şimdi çarpımları onu, toplamları yediyi veren beşe iki yok mu? Çarpımları onu, toplamları yediyi veren beşe iki yok mu? O zaman şurası kök beş artı kök iki. Şu eksi olduğu için bu da kök beş eksi kök iki. Soru bitmiştir. Hocam eksi kök iki artı kök ikiyi götürdü. Kök beş kök beş daha. Cevap iki kök beştir. Var mı şıklarda? Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi en altta bir tane e, koli verilmiş. Bu koliler arkadaşlar küp şeklinde mi? Evet, küp şeklindeymiş. Süper. Ve bunun alanı dokuz yüzmüş. O zaman e, yüksekliği otuz, taban e, uzunluğu otuz ki yüzey alanımız öyle diyor. Yüzey birer tane ön yüzey alanları verilmiş. Tamam. O zaman bunun yüzey alanı altı yüz yirmi beş ise bu da yirmi beşin karesidir. Yani yüksekliğimiz yirmi beş. E, şu e, <laughs> tabanımız yirmi beş. E, bu da iki yüz yirmi beş ise on beşe on beş. Yüksekliğimiz on beş. A, bu içeriye doğru derinliğimiz on beş. Soru benden ne istiyor? Üst, en üst kolinin üstten yerden yüksekliği kaçtır? Dalga mı geçiyor? on beş, yirmi beş, otuz. on beş, yirmi beş, otuz. A benden A bunların toplamını istiyor. Şu ikisinin toplamı arkadaşlar kırk. otuz da burada var. yetmiş. Var mı şıklarda yetmiş? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam.
Hı. Şu kök seksen yerine arkadaşlar seksen on altı çarpı beştir. on altı dışarıya dört diye çıkar. Yani dört kök beş. Şu kök yirmi demek. yirmi dört çarpı beş. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök beş. Şunu da bir kök beşten genişleteyim mi? Ya da genişletmeyelim ya. iki bölü kök beş diyelim. Çünkü payda eşitleyeceğim. Daha mantıklı. Tamam. Yani şu payda, yani eşlenlikten çarpmaktan vazgeçtim. Şimdi burada bir payda eşit. Ay, payda eşit diyecektim. Silgiyi almışım. Ah. Böyle bir payda eşit diyelim. Üst taraftaki dört kök beşi yazdım. Bölü. Kök beşten kök beşin çarpımı beş. iki ile çarptım on mu oldu arkadaşlar? Artı iki bölü kök beş. Üstteki aynen yazılır. Ala sana aynen yazdım. Alttaki on iki bölü kök beşi ters çevirip çarpalım. Yani kök beş bölü on iki. Kök beşten kök beşin çarpımı beş. dörde böldüm, dörde böldüm. Şurada bir üç kaldı. Cevap beş bölü üç. Var mı? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. X, Y, Z'nin toplamını mı istiyorsun? Arkadaşlar bunları biraz düzenleyelim. Kök içinde yirmi, yüz yirmi sekiz demek. Bu altmış dört çarpı ikiden altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar. Yani sekiz kök iki. Şu kırk dokuz çarpı ikiden kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. yedi kök iki. Şurada yirmi beş çarpı ikiden yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kök iki. Şimdi bana bunları bir alt alta toplasanıza. Hocam iki x. Hocam iki y. Hocam iki z. Yani iki parantezinde x artı y artı z. Şunların hepsini bir toplar mısınız? beş, yedi daha on iki, sekiz daha kaç etti arkadaşlar? yirmi mi etti? Aa, yirmi kök iki. ikiye böldüm, ikiye böldüm. on kaldı. Yani on kök iki. E, X, Y, Z'nin toplamı on kök iki mi? Evet hocam. E, on kök iki şıklarda yok. Şu onu alıp bir daha içeriye alır mısınız? on kökün içine yüz diye girir çarpı iki. Yani kök içinde iki yüz var mı? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Üstten arkadaşlar bir sayı atılıyor. Bir mavi kap bir de e, sarı kaplarımız varmış. Diyor ki bu birden yüze kadar sayıları at diyor. Ama A girişinden atılan sayılar B çıkışından kare kökünü alıyorsun. C'den de küp kökünü alıyorsun. Sarı kaba atıyorsun. Tamam.
Mavi ve sarı kaplarda bulunan elemanların kümesi hangisidir diyor. Ortak elemanları. Gençler B'den başlayalım. Şimdi buraya atılacaksa bir, burada e, birden başlamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz da olur. Niye? Çünkü seksen bir buradan gelir. E, yüz olur mu? Evet yüz de olur. Yani on diye de çıkabilir. Yani e, B kabında kusura bakma bir, iki, üç, ona kadar bütün sayıların hepsi var. Hocam mesela inanmıyorsanız a, a hemen size gösteri yapayım. Al. Buyurun. Mesela diyelim ki bir geldi. Buraya bir diye düştü. dört geldi. iki diye düştü. dokuz geldi. üç diye düştü. on altı geldi. dört diye düştü. E, en son yüz gelir on diye düşer. E bu C kabında kimler olur? bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. Bitti. Niye? Hocam valla buraya bir gelir bir diye düşer. Küp kökünü alacaksınız ya. Kendisi öyle diyordu. C çıkışında da küp kökü alınır diyor. Mesela sekiz geldi iki diye düştü. yirmi yedi geldi üç diye düştü. altmış dört de dördün küpü ya. Küp kökü alırsan dört diye düşer. O zaman C kabında da bir, iki, üç, dört sayılarım var. İkisinin ortak elemanlarını istiyor. Allah aşkına birden ona kadarla birden dörde kadarın ortak elemanları nedir? Şaka mısınız? birden dörde kadar tabii ki. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam.